Merhaba, ben Doktor Ahsen Bakan, radyoloji uzmanıyım. Bugün kadın hastalarımızı ilgilendiren bir konudan, hemorajik kist kavramından bahsedeceğim sizlere. Menopoz öncesi dönemdeki hemen her kadının yaşadığı bir durum bu ama farkında olarak ama olmayarak. En sık gördüğümüz yumurtalık kisti çeşidi hemorajik kist. Kist, içi sıvı dolu keseyi ifade ediyor. Hemoraji de kanama demek. Hemorajik kist, kanamalı kist anlamına geliyor. Kadınların adet döngüsünün, yani adet kanamasının ilk gününden itibaren sağ veya sol yumurtalığın birinde bir yumurta, folikül dediğimiz içi sıvı dolu bir keseciğin içinde olgunlaşmaya, büyümeye başlıyor. Ve bir sonraki adet gününden tam on dört gün önce folikül çatlıyor, içindeki yumurta dışarı atılıyor. Biz buna ovülasyon, yani yumurtlama diyoruz. Ancak bazı aylarda folikül çatlayamıyor, içinde kanama meydana geliyor ve boyutu artmaya devam ediyor. İşte buna hemorajik kist diyoruz. Çoğu zaman bu kistin farkında bile olmuyoruz. Bir iki adet döngüsü içinde kendiliğinden gerileyip kayboluyor. Kimi zaman da farklı nedenle yaptığımız bir karın ultrasonu esnasında tesadüfen saptıyoruz bu kisti. Şikayete neden olduğunda ise en sık gördüğümüz klinik bulgu adet gecikmesi ya da kasık alt karın bölgesinde hissedilen ağrı. Adetleri gayet düzenli giden bir kadında adet gecikmesi yaşanırsa bunun altından sıklıkla hemorajik kist çıkıyor. Ya da daha önce hiç yaşamadığı kasık ağrısı şikayetiyle başvuran hastada ultrasonda sıklıkla hemorajik kist saptıyoruz. Kistin boyutu büyük olduğunda bazen tek bulgu mide bulantısı olabiliyor. Mide bulantısına karın ağrısı, adet gecikmesi de eşlik edebiliyor. Hemorajik kist tanısını ultrasonla rahatlıkla koyabiliyoruz. Siyah renkteki kistin içinde septa dediğimiz kalın beyaz bant tarzında yapılar gördüğümüzde ya da küçük beyaz çizgilenmeler fark ettiğimizde bunun hemorajik kist olduğunu anlıyoruz. Hemorajik kistlerin pek çoğu sekiz hafta, yani iki adet döngüsü içinde kendiliğinden geriliyor. Çapı beş santimetrenin üzerinde olan kistleri altı ila on iki hafta içinde ultrasonla takip ediyoruz. Hemorajik kiste tedavi uygulanıp uygulanmayacağına hastanın kliniğine göre kadın doğum uzmanı karar veriyor. Genellikle bir tedaviye ihtiyaç duyulmuyor. Ancak bazı durumlarda ilaç tedavisi gerekebiliyor. Hemen her kadının menopoz öncesi dönemde mutlaka yaşayacağı hemorajik yumurtalık kisti korkulacak bir durum değil. Özellikle kendinde hemorajik kist olduğunu ilk defa duyan genç kızlarımız, arkadaşlarımız endişe etmesinler. Bu kist bir iki ay içinde kendiliğinden geçecektir.
Yeni konularda görüşmek üzere.